Bazen o hayatın kaosunda o kadar yorulmuş oluyoruz ki insanın hiçbir şey yapmamaya bile ihtiyacı oluyor.
İşte tam da oraya nok- temas etmek istemiştim değerli hanımefendi. O kadar yorulmamalıyız. Hayat bu kadar yorgunluğu çekemez, kaldıramaz. Bir hanımefendi akşam eşi geldiği zaman pestili çıkmış gibi oluyor. Niye? Camları sil, halıları sil. Ya bir hanım al, bir parça konforundan fedakarlık et. Otur onun yerine kitap oku. Haftada bir dip köşe bucak temizliği için bir yardımcı hanım al. Onlar da kazansınlar. Ondan sonra her yerde durdukça temizliğe sarıyor. İş yapanlar, dışarıda çalışanlar üstüne başına önem veriyor. Zamanını makyajına, giyimine, kuşamına ya dışarıdaki şeye harcıyor. Evde sadece paldır küldür iş yapmakla geçiniyor. Çocuğa zaman ayıran yok. Çocuğu düşünen yok. Aralarındaki ilişkiyi düşünen yok. Düşünen yok derken kabaca söylüyorum. Şüphesiz düşünenler vardır da. Abartılı anlatıyorum biraz. Yani birbirimize emek vermiyoruz. Dışarıdakilere emek verdiğimiz kadar birbirimize emek vermiyoruz. Dışarıdakilerle vakit geçirdiğimiz kadar birbirimize vakit geçirmiyoruz. Bizim bu kadar yoğun olmamamız gerekiyor. Eve geldiğimiz zaman ben kazandım, çalıştım, getirdim. Ondan sonra tamam benim işim bitti dediğimiz zaman ondan sonra da işimiz zaten tamamen bitiyor. Nasıl bitiyor? İlişki bitiyor. Sevgi, muhabbet bitiyor. Bitmese bile en az diplere iniyor. Ondan sonra paylaşımlar bitiyor. Buz gibi oluyorsun, buz gibi oluyorsun. Dışarıdakilerle sıcak, içeridekilerle buz gibi. Niye? Dışarıdakilere gösterdiğin özeni içeridekilere göstermiyorsun.
Enerji kalmamış çünkü akşama kadar.
He, mesela delikanlının birisi diyor ki Saliha Hanım, babam arkadaşlarının çocuklarını öyle bir seviyor ki diyor. Ay babamın yanına o çocuğu çekip ben şey yapasım geliyor diyor. Baba beni de sev, bak ben de senin oğlunum diyorum diyor. Babam dışarıdaki çocuklara bir şey döktü mesela diyor. Babanın iş yerine gittim. Arkadaşın çocuğu oradaki bardağı devirdi. Masadaki kağıtlar ıslandı. Babam dedi ki ya dökülürse dökülsün, çocuğa kızma. Bir şey olmaz, bunu ben yeniden yazarım dedi diyor. Eğer ben yapsaydım yanmıştım diyor. Hı hı. Bütün kredimizi dış çevre için tüketiyoruz. İçeriye tükenmiş geliyoruz biz. Dolayısıyla ailede tatil zamanına kadar zamanı tüketiyoruz, enerjimizi tüketiyoruz. Birbirimizle kavga ede ede duygularımızı tüketiyoruz. Tatile gidiyoruz. Tükenmiş ailelerin ondan sonra zaman mekan gezisi. Ya çok anlamsız geliyor bana. Gezmek değil. Bu halimizle gidiyoruz. Bir de Çok değerli benim beyefendi ve hanımefendi kardeşlerim. Ya tatile gidiyorsun, arabanın içindesin. Huysuzluğun, hırçınlığın ne manası var? Biri bağırıyor, öteki ona bir şey fırlatıyor. Çocuklar içeride, ya tatile gidiyorsun ya, derdin ne? Derdin ne? Ne bu kavga, ne bu gürültü? Kendisiyle kavgalı. İşte bu kendimizle kavgamızın ailede bitirilmesi gerekiyorken, bitirmeden tatile gidiyor, otelden gelince baba çocuğa bir bağırıyor, çocuk ağlayarak yatağa giriyor. Tatildeyiz.
Burada aileler bir sorumluluk bilinciyle mi yapıyor acaba? İşte ben e, bütün yıl boyunca çalışıyorum. Bir babayı düşünelim mesela. Daha demin dediniz ya siz, çocuklarımız için bir şey yapalım düşüncesi. E, bir baba işte sene boyunca çalışıyor. İşte e, yılında bir haftası çocuklarıma, eşime ayırayım. Hiç olmazsa hani onlar da bir şeyler görsün. Orada bir vazife olarak görülüyor iş. Ve çocuğa yapılan şey de burada e, maddiyatla ilgili bir durum oluyor. Yani ben çocuğumu tatile götürüyorum işte daha ne yapayım? O yüzden belki sonrasında yapılan pek çok o davranış, söylenen sözler e, baba kendisinde belki bir hak gördüğü için yapıyor. Yani ben çocuğu almışım, tatile götürmüşüm. Daha ne yapabilirim ki ben bu çocuğa? Yani yaz tatilini bu şekilde değerlendiriyorum. E, diğer akranları gibi işte e, yüzmeye gidiyor, orada oyun oynuyor. Ben babalık görevimi yerine getiriyorum. Bir sorumluluk bilinci aslında.
Bu kadar yüzeysel, bu kadar teknik, bu kadar iğreti bir davranış çocuğunla oturup yarım saat gönlüne girmek kadar anlamlı değildir. O çocuğun gönlünü kırıyorsun, gereksiz yere bağırıyorsun. Ya o kadar bağırıyorsun ama götürme, evde, evde dursun çocuk ya. Tatilde ağlamaya kimsenin ihtiyacı yok. Arabada mutsuz olarak o yolculuğu yapmaya kimsenin ihtiyacı yok. Dolayısıyla değerli hanımefendi, biz hayatı yaşamayı bilmiyoruz. Hayatı kaçırıyoruz biz. Bugün vefat etsek, Allah imandan ayırmasın. Her birimizin başına her an her şey gelebilir. Çocuklarımız bizimle hangi vakti dolu dolu geçirdiklerini düşünecekler. Ya da düşünseler ne kalacak? Zihinlerinde ne kaldı? Hatıralarında ne kaldı? Onlarla nasıl bir hatıra biriktirdik? Babam geldi evde yorgun argın asık surat. Sustur şu çocukları. Çocuklarına baksana. Bir dakika, bir dakika. Kimin çocukları bunlar? Çocukların. Çocuk iyi davranırsa çocuklarımız.
Aynen. Hatta çocuklarım o zaman.
Çocuk, <laughs> evet çocuklarım.
<laughs> Evet.
Ondan sonra çocuklarına bak. Beyefendi kardeşlerim. Babalık sadece para kazanmak değildir. İletişim kurmaktır. Gönüllere girmektir. Ailedeki zamanı, süreci idare etmektir. Eğitimi planlamak, eğitimi desteklemek, eğitim için gerekli ortamı hazırlamaktır. Koordine etmektir. Allah boşuna yönetici yapmadı. Biz yönetici derken bağırsın çağırsın diye yönetici demiyoruz. Allah da böyle demiyor. Dolayısıyla <clears throat> ailede nasıl yaşamayı unuttuysak tatili de o unutmanın verdiği sonuçla yapıyoruz. Dünya kadar parayı on beş günde, bir haftada harcıyoruz. Eve geliyoruz. Peki o tatilde yüzmenin, eğlenmenin, top oynamanın, iyi yerlerde yemek yemenin, yürüyüş yapmanın dışında gönlünüze nasıl bir yatırım yaptınız? Allah'a neler için şükrettiniz? Sabah namazlarını vaktinde kıldınız mı? Yatsı namazlarını kılıp yattınız mı? Kur'an okudunuz mu? Allah'ın kevni ayetlerine baktınız mı? Ne yaparak geçirdiniz? Eserden müessire yol buldunuz mu? Bulduk mu? Şimdi böyle olunca hayat anlamını kaybedince tatilde anlamını kaybediyor. Ben eşimin gönlüne girmedikçe, eşimin gönlünde kıyametler koptukça otelde de aynı gönülle dolaşıyor. İyileştirilmemiş ki, yarası sarılmamış ki, acısı dindirilmemiş ki. Mesela bir de hanımefendiler versiyon açısından değerlendirelim.
Hı hı.
Eşine sürekli eleştiri, sürekli memnuniyetsizlik, hep bir şeyler isteme. İşte arkadaşın evine gittim, bizim almayı düşündüğümüz koltukları almışlar, çok üzüldüm. Niye biz alamıyoruz? Ya bunu konuşmuştuk. İşte bütçe meselesi, niye, nereye gidiyor bizim paramız? Ya bütçeyi birlikte yapıyoruz, nereye gittiğini sen de biliyorsun, niye bana hesap soruyorsun? Sürekli olmayanı gündeme getirerek, alınamayanı gündeme getirerek, beyefendiyi bir para kazanma makinası gibi görmek. Verdiği zaman iyi, vermediği zaman kötü. Aldığı zaman iyi, almadığı zaman kötü diye düşündüğünde beyefendiler kendilerini o kadar kötü, o kadar değersiz, anlamsız hissediyorlar ki. Bu cendereden çıkmak istiyor, nasıl çıkacak? Baba ve eş. Bu algıyı nasıl kıracak? Kıramıyor. Hanımefendinin annesi bir taraftan tatile nereye gidiyorsunuz falanca yere? Niye daha iyi bir yere gidemediniz mi? Gittiğin yere bir şükret ya, eşine teşekkür et kızım, Allah razı olsun. Orada mutlu olmaya çalış. Misal veriyorum, anne bu sene tatile gidemeyeceğiz. Olsun, piknik yapın. Piknik yapın. Demek ki bu sene öyle gerekiyor. Her sene tatile gitmek gerekmez yavrum. Köye gidin, bize gelin. Birlikte işte falanca yere gidelim. İki gün orada kalalım. Arkadaşların tatilleri var, iki gün orada kalalım. Bir yumuşat, bir Allah'a şükret. Her şey senin konforuna göre olmak üzere planlanmadı ki. Allah'ın böyle bir vaadi yok ki. Erkekler e, hanımefendilerine böyle bir söz vererek evlenmediler ki. Bu ne kadar böyle sürekli isteme, sürekli alma. İşte duygusal açlık doymayınca aldığın her şey o açlığı artırmaktan bir işe yaramıyor, başka bir işe yaramıyor.